Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Bugün güzel bir yerdeyiz. Güzel bir yazlık tanıtmaya geldik arkadaşlar. Şu an bahçe kısmındayız. Havuz bölümündeyiz. 3 dönüm üzerinden toplam 20 tane daire var arkadaşlar. Biz bunlardan bir tanesini tanıtımını yapacağız. 2+1 full eşyalı güzel bir daire arkadaşlar. Şu gördüğünüz hemen köşe başı orta kat arkadaşlar. Ve gördüğünüz alanda arkadaşlar iki balkonu var. Balkonlardan da deniz manzaramız mevcut. Şöyle biraz sağ taraftan devam edelim. Ondan sonra bahçeyi tanıta tanıta gideriz. Arkadaşlar deniz hemen gördüğünüz gibi buradan da manzarası mevcut. Denize de hemen 1,5 kilometre uzaklıkta. Akbük merkezine de aynı şekilde 1,5 kilometre uzaklıkta. Çift taraflı arkadaşlar kamelyalar mevcut. Tente şeklinde kapatmışlar. Yazın işte eşinizle dostunuzla güneşten korunmak için burada rahatlıkla oturabilirsiniz. Keyif yapabilirsiniz. Şezlonglarınız için alan mevcut. Zaten gördüğünüz gibi havuzun alanı büyük olduğu için arkadaşlar hani genellikle biliyorsunuz yaz aylarında işte misafirlerimiz, komşularımız geliyor. Şezlongları herkese yetecek kadar alanımız mevcut. Yukarıda aşağıda olmak üzere iki tane girişimiz mevcut arkadaşlar. Yani gerçekten de şöyle söyleyeyim, tanıtacağım dairelerden işlerinde olan en güzellerinden bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten de güzel. Şöyle söyleyeyim, eşyalı olması da avantajlı. Yani gelip de bazı arkadaşlarım soruyor, Serhat işte gelip de eşyayla uğraşmak istemiyorum vesaire. Gelip de yeni sıfır eşya almak isteyen de oluyor tabii. Ama bu da eşyalı olduğu için güzel bir yer. Avantajlı arkadaşlar. 2+1 çift balkonu var. Şöyle hemen üstteki girişi de size tanıttıktan sonra yukarı çıkacağız. Fiyatımız ne? Fiyatımız arkadaşlar 4 milyon 650 bin TL. Cüzi rakamda da pazarlığımız mevcut. Eminim ki geldiğiniz takdirde beğeneceksiniz ve emsalleri var arkadaşlar. Artık biliyorsunuz 4,5'tan aşağıda normal daire de yok arkadaşlar. Bir de şöyle söyleyeyim, 10-15 yıllık daireler mevcut. Onların fiyatı bile 4,5 oldu. Artık önümüzdeki aylarda bunların fiyatı 5 milyon 5,5 bandında tanıtmaya devam edeceğiz. Zaten videolarda da izlediğiniz gibi göreceksiniz bunların fiyatını. Dediğim gibi bu aylarda Mart'a kadar, geçen bir videomda da demiştim. Mart'a kadar elinizi çabuk tutun ve ne olursa olsun zeytinlik olur, arsa olur, villa olur, daire olur. Bu taraflardan yer almaya çalışın. Üstteki giriş alanımız da burada arkadaşlar. Burada da bir yeşil alanımız var. Sağ taraftan devam eder. Tekrardan yukarıdan bir yeşil alanımız var. Hani gerçekten de güzel bir daire. Hadi evimizin içine girelim. Arkadaşlar evimizin giriş alanına geldik. Şöyle devam edelim. Gördüğünüz gibi bizi hemen karşılayan bir vestiyer alanımız ve büyük bir hol alanımız var. Gerçekten de arkadaşlar daireye göre odaları ve salonu büyük. Geldiğiniz takdirde de beğeneceksiniz çünkü ferah bir ev. Gerçekten de daireye göre ferah bir ev. Şöyle hemen geldik salon alanımıza. Mert, dolabı kapatabilir misin? Ses geliyor ondan sonra çıkarken. Tabii arkadaşlar mal sahibi Olmayınca dolabın ağzı biliyorsunuz açık bırakılır. Elektrikleri biz de açtık. Ses gelince hemen bir kapatalım dedik. Neredeyiz? Salon alandayız arkadaşlar. Güzel bir salon alanımız var. Mutfağımız çok güzel. Gayet titiz şekilde kullanılmış. Yani dediğim gibi geldiğiniz takdirde evin beğeneceksiniz. Mal sahipleri de çok temiz bir şekilde kullanılmış. Ben evi gezdim arkadaşlar. Tanıtmadan önce de dikkat ettiğim konular herhangi bir yıkık yok. Herhangi bir rütubet yok. Yani gelip de beğenilmeyecek ev değil. Gelip de beğenilmeyecek bir yazlık değil. Yani aldığınız takdirde eminim ki hoşunuza gidecektir. Önemli olan şudur arkadaşlar. Çoluk çocuğunuzun da beğenmesi. Gerçekten gelen gençler de yani bu yazlığı beğenecektir. Havuzu olsun, evi olsun, odaların büyüklüğü olsun, salonu olsun. Gördüğünüz eşyalar fiyatın içinde dahil. Klimasından tutun. Bakın arkadaşlar Beko klima takılmış. TV'sinden tutun, eşyaları, dışarıdaki eşyalar, yani hepsi de fiyatın içinde dahil. Fiyatı da bana göre eşyalı olması arkadaşlar makul. İlk arkadaşlar salondan çıktık, hemen balkon alanımıza geldik. Büyük bir balkon alanımız var. Dilerseniz ileride cam çerçeveyle de kapatabilirsiniz. Sol tarafımızdan devam eden inşaatlar var arkadaşlar. Mert şöyle gösterebilir misin? Orada 9 bir daire yapılıyor arkadaşlar. Zaten temelden hemen hemen hepsi satıldı arkadaşlar. Yani güzel bir bölge artık şöyle söyleyeyim, manzara gördüğü için, güzel bir bölge olduğu için rehavet de çok buraya arkadaşlar. Arkadaşlarımız gelip buradan hemen mal mülk sahibi oluyor. Sağ tarafa da gireceğiz arkadaşlar. O odamızdan da balkon alanımız mevcut. Dediğim gibi tamamen deniz manzaramız mevcut. Zaten yapılaşmalar olduğu için artık bu deniz manzaramızdan da herhangi bir kesinti olmayacak arkadaşlar. Öyle de söyleyeyim. Tekrardan salon alanımızdan geçip odalarımıza geçelim arkadaşlar. İlk arka odayı tanıtalım Mert. Ondan sonra ön tarafa geçebiliriz. Arkadaşlar güzel bir oda alanımız var. Ne dedim? Geldiğiniz takdirde beğeneceksiniz, ferah bir ev. Şöyle geçebilir misin Mert? Bakın buradan bir gömme dolap yapmışlar arkadaşlar. Gömme dediğimde yani oda büyük olduğu için çıkıntı var kolunla. Dolap rahatlıkla sığmış oraya. Gerçekten de güzel bir ev. Beğenebileceğiniz bir yer. Şöyle mal sahibi dışarıdaki eşyaları koymuş ama buraya bunları çıkardıktan sonra tamamen ferah olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi de yukarıdaki yola da sıfır. Aracınızı rahatlıkla park edip evinize giriş yapabilirsiniz. Fransız balkonumuz var mevcut burada. İki tarafta da arkadaşlar güzel bir balkonumuz mevcut. Oraya girmeden şu ortak duş lavabo gösterdikten sonra geçeriz. Güzel bir lavabo alanımız var arkadaşlar. Termosifon mevcut arkadaşlar. Dediğim takdirde gelip beğeneceksiniz. Herhangi bir şey almayacaksınız. Hani şuna para verin, buna para verin. Tabii aklınızda başka bir şey varsa, gördüğünüz bir eksik bir şey varsa alırsınız, o ayrı bir şey. Aynı dizayn burada da var arkadaşlar. Yatak odamız. Buradan büyük balkonumuz mevcut. Aynı şekilde dolabımız gömme. Yani güzel bir şekilde dizayn yapılmış. Oda Gerçekten de şöyle söyleyeyim, diğer dairelerden bir tık daha büyük, beğenebileceğiniz bir yer. Buradan da balkon alanımıza çıkış yapıyoruz ve buradan da tamamen Saplı Adayı bile görebiliyorum arkadaşlar. Buradan da tamamen deniz manzaramız mevcut. Fiyatımız 4 milyon 650 bin TL. Full eşyalı, full deniz manzaralı. Dediğim gibi arkadaşlar, gelip görmenizi isterim. Güzel bir yazlık. Keyifle oturabileceğiniz bir yazlık arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.